BİTLO kripto para platformu sundu.
Bitlo senin devrin Bitlo.
Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlarım sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. BDDK kredi ve kredi kartı borcu olan arkadaşlarımıza, vatandaşlara bir ödeme kolaylığı açıkladı. Artık ödeme zorluğu çeken vatandaşlara 48 aya kadar vadelendirme şansı getirdi. Ve dolayısıyla kredi kartı borcu olup da 48 ay vadeyle tekrar yapılandırma yapmak isteyen veya bankadan ihtiyaç kredisi kullanıp da ödeme zorluğu çeken arkadaşlarımızın 48 ay sürecinde yeniden yapılandırma yapabilir. Bu tür arkadaşlarımız varsa veya çevresinde bu tür problemleri olan arkadaşlarımız varsa bilgilendirmeleri iyi olur. Diğer yandan özellikle Türkiye'nin terörsüz bir Türkiye modelinde yeni bir sürece girdi. Artık terör örgütlerinin silahlarını bırakması, temsilen yakması Türkiye'de de yeni bir süreci beraberinde getirmiş oldu. Artık sıra Orta Doğu'daki bölgedeki terör örgütlerinin silahlarını Amerika'ya teslim etme sürecini hep beraber göreceğiz. Daha sonra o bölgedeki yapıların Suriye'deki devlete entegre olmasını yakından takip edeceğiz. Ve birçok arkadaş bu süreçle alakalı düşüncelerimi soruyor. Ancak maalesef ben bu düşüncelerimi şimdilik paylaşmak istemiyorum ve paylaşamam. Neden? Süreç çok kritik bir süreç olduğu için, birçok bilinmezlik olduğu için ve çok kritik bir süreçte sürece çok dahil olmamak için kişisel yorumu yapmama kararı aldım. Ancak şöyle bir ipucu verebilirim size. Mümkün olduğunca genel seçimlere odaklandım ve genel seçimlere kadar süreci yakından takip etmenin daha mantıklı bir karar olduğunu söyleyebilirim ve terörsüz bir Türkiye mutlaka Türkiye ekonomisine pozitif yönde bir katkı sağlayacaktır. 44 yıllık bu terör sürecinin siyasi otoriteyle birlikte veya yeni dünya düzenindeki yeniden şekillenmeyle birlikte bir takım hamleler yapılıyor. Ama bu konuyla alakalı kişisel öngörümü paylaşmam şu an benim nazarımda uygun değildir. Kıymetli arkadaşlar, tabii ki terörsüz Türkiye'nin Türkiye ekonomisine pozitif yönde katkısı mutlaka olacak. Başta borsaya pozitif yönde bir etkisi olacaktır. Geçen haftada videolarımda Borsa İstanbul 100 endeksinde 9800-10800 puan aralığını takip edeceğimi ifade etmiştim. Bu öngörüm, teknik olarak takip ettiğim bu bant aralığı yine geçerliliğini korumakta. Kısa vadede 9800-10800 puan aralığını yine takip etmeye devam ettim. Ama yıl sonuna kadar 11.800 ve 12.000 puan seviyesiyle alakalı Öngörümde bir değişiklik yok ve hatta endeks tarafında 12.000 puan seviyesinin üzerinde rakamlar gelebilir. O yüzden borsada işlem yapan arkadaşlarımız bugüne kadar çok sabretti. Çok ciddi zararlar ettiler. Bence zararları çıktıktan sonra hemen ani bir karar vererek borsadaki pozisyonlarını kapatmalarının ben şahsen doğru bir karar olmadığını düşünüyorum. Hem zarar ettin, bir o kadar bekledin, tam böyle zararını kurtardın, tam para kazanmaya başladın, hemen çıkış yapmak bence yanlış olur. Çünkü çıkış yaptıktan sonra yükseldiğini görmek daha büyük acı verir yatırımcısına. O yüzden yıl sonuna kadar beklemenin faydalı bir karar olduğunu söyleyebilirim. Ancak biz yol arkadaşlarımızla birlikte 2025 yılında borsada bir pozisyonumuz var mı? Hayır. Borsa tarafında bir işlem yapıyor muyuz? Hayır. Çünkü biz 2025 yılında diğer videolarımda da sık sık açıkladığım gibi tarım emtialarını tercih ettik. Dolar kuru 40 lira 17 kuruş seviyesinden haftayı tamamladı. Yani Temmuz ayı itibariyle 40 lira seviyesinin üzerinde yerleşen bir kur gördük. Ama kısa vadede sanırım tekrar resmi kur ve serbest piyasalarda 40 lira seviyesinin altında sarkmak isteyen bir kur görebiliriz. Çok bir şey ifade eder mi? Yani aman aman bir şey ifade eder mi? Bence hayır. Bu ne demek oluyor? Teknik olarak 39.98, 39.85, 39.80 gibi rakamları telaffuz edebilirim en iyi ihtimalle. Ancak daha aşağıya rakamları çekebilir miyim? Şu anda erken. Ama yine yıl sonunda 45 lira seviyesi hedef konumunda olduğu için her ne kadar kısa vadeli iyimser tabloyla borsanın yükselmesiyle dolar TL kuru 40 lira seviyesinin altına sarksa da burada tekrar alıcılar gelir ve tekrar onu 40 lira seviyesinin üzerine taşır. Euro dolar paritesi 1.1689 seviyesinden haftayı tamamlamıştı. Malum 1.18 seviyesinin üzerinde kesinlikle biz mesafeliyiz. Bekleriz uyarım vardı. Son videomda Euro dolar paritesinde 1.20 seviyesini beklediğimiz için hani alır mıydım? %50 evet diye cevap verdim. Peki diğer %50'sini ne yapmalıyım? 1.15.50, 1.15.70 seviyelerini işaret ettim. Ve yine buraların makul bir fiyat olduğunu söyleyebilirim giriş için. O yüzden ona göre hamle yapan arkadaşlarımız olabilir. 47 lira 07 kuruş seviyesinde Avro TL kuru haftayı tamamladı. Ama serbest piyasalarda 46 lira 87 kuruş seviyesinde. Bu ne demek oluyor? Bu da Avro TL kurunda tekrar 47 lira seviyesinin altında kısa vadeli bir sarkma görebiliriz. Ve dolayısıyla da tekrar oradan güç toplayarak yıl sonunda tekrar 50 lira seviyesinin üzerinde ataklar görebiliriz. Yine 55 lira seviyesi radarımızda olacak. Geçen hafta ne oldu? Geçen hafta Bitcoin ve gümüş bildiğin şov yaptı. Her ikisi de hızlı bir şekilde yükseldi ve bu yükselişler hem kripto para piyasasındaki arkadaşlarımıza hem de gümüş yatırımcısı arkadaşlarımızın yüzünü güldürdü. Gümüşün ons fiyatı 38.40 dolar seviyesinden %3.78'lik bir yükselişle haftayı tamamlarken gümüşün gram fiyatı 49 lira 63 kuruş seviyesinde, yani 50 lira seviyesine ramak kaldı. Bu seviyeden haftalık kapanış yaptı. %4 yükselişle haftayı tamamladı. Ve yine geçen haftaki sosyal medya hesaplarımdan altına kıyasla gümüşün ezici birinciliğini hep beraber size gösterdim rakamsal değerle birlikte. Yine Nisan ayında yılın ilk yarısında, malum Nisan'ın ortasına kadar altın fiyatlarındaki bu hızlı yükselişler, herkes altını konuşuyor, herkes altın poh poh diyor, herkes altını konuşuyor derken biz ne diyorduk? Gümüş için ucuz değil bedava diyorduk ve özellikle altın gümüş rasyosu 106 seviyesindeyken muhteşem fırsatlar olduğunu söylüyorduk. Ama gelen mesajlara bir baktım. Muhteşem pozisyon açan arkadaşlar olmuş. Yani 100 seviyesinin üzerinde çok güzel paralar kazanmışlar. Onlara özellikle tebrik ederim ve Nisan ayında 106 seviyesinde olan altın gümüş rasyosu 87.38 dolar seviyesine kadar geriledi. Benim kişisel pozisyonum biliyorsunuz 88 seviyesindeydi. Biz yol arkadaşlarımızı burada pozisyon açarken tuttu 106 seviyelerine yükseldi. Keyifli bir şekilde bekledik. Umurumuzda değil. Kumar oynamıyoruz, emanet parayla işlem yapmıyoruz, acil ihtiyacımız olan parayla işlem yapmıyoruz. Gayet keyifli bir şekilde sabırla bekliyoruz. Ne oldu? Sabrın sonu selamet. Yine kazanan biz oluyoruz. Bu filmin sonunda hep böyle oluyor zaten. Filmin sonlarında mutlu son hep bize denk geliyor. O yüzden Nisan ayında elindeki altınları gümüşe çeviren, 2025 yılında altın değil de gümüşü tercih eden arkadaşlarımız gayet mesut, bahtiyar bir şekilde kazançlarının keyiflerini geçen hafta gördü. Şaşırarak gördü. Hiç bu kadar yükselişler beklemiyordu. Ve ben tekrar sosyal medya hesabımdan devreye girdim. Bu daha ne ki? Çünkü biz gümüşün gram fiyatında hedef noktası olarak 55 lira seviyesini,
Bitcoin ve en iyi kripto yatırım fırsatları Bitlo'da. Sadece 3 adımda üye ol, 280'den fazla kripto markette anında işlem yap. Ödüllü müşteri deneyimiyle finansal teknolojilerin keyfini çıkar. Fan tokenlarla kulübüne destek ol. Hemen Bitlo'ya üye ol, kripto yatırımlarına başla.
Bitlo senin devrin Bitlo.
Ons tarafta da 45 dolar ve üzerindeki rakamları beklemeye devam ediyoruz. Peki ne olacak önümüzdeki hafta? Tabii bu kadar agresif satış yükselişler olunca haliyle kar satışları da kaçınılmaz olacak. Yani o yüzden tekrar kar satışlarında 37.80, 37.50 hatta 37 dolar seviyesinin altında kısa vadede tekrar sarkabilir. Bunlar olabilir teknik olarak ama çok hızlı yükseldi ve dolayısıyla da kar satışlarına ihtiyaç var. O yüzden önümüzdeki hafta gümüş fiyatlarında kar satışları şaşırtıcı olmayacaktır. Ama biz uzun vadeli yıllık pozisyonlar açtığımız için bizim için radarımızda olan 55 lira seviyesi ve devamında 45 dolar seviyesi var. Önümüzdeki hafta kar satışlarının gelmesi tabii ve doğaldır. Ama elinde gümüş bulunduran arkadaşlarımız bizim gibi kenarda beklemeye devam ediyor. Gaza gelmiyorsunuz, satış yapmıyorsunuz. Ons altın uluslararası piyasalarda %1 yükselişle 3356 dolar seviyesinden kapanış yaptı. Malum 2 hafta önce 3248 dolar seviyesine kadar gerilemişti. Radarımızda 3500 dolar seviyesi vardı. Kasım ayına kadar elimizde tutmaya devam ediyoruz ve Kasım ayını beklemeye devam ediyoruz ve haliyle burada 2 hafta önce Alım yapan arkadaşlarımız şanslı. 2 hafta önce açıklamıştım. Benim nazarımda düşüş ve dinlenme süreci bitmiştir diye. Ve dolayısıyla Kasım ayına kadar varlıkları tutmaya devam ediyoruz. Kasım ayı geldiği zaman tekrar bir operasyon yapacağız. Daha var ama şu anda benim nazarımda o dinlenme süreci bitmiştir. Gram altın TL fiyatı serbest piyasalarda, kapalı çarşı piyasasında 4331 lira seviyesinden haftayı tamamladı. Burada 2 hafta önce yine 4185 lira seviyesi dip seviyesi olarak görüldü. Bekleyenler muhteşem bir alım fırsatı yakaladı. Biz çok riske girmedik. İki hamle yapmıştık malum biliyorsunuz. 4212 lira seviyesinden %50, 4195 lira seviyesinden diğer %50'mizi almak suretiyle ortalama maliyetimizi 4204 liraya getirmiştik ve sezonu kapatmıştık. Kasım ayına kadar beklemeye devam edeceğiz. Tabii ki bu kadar yükselişlerden sonra doların da bir miktar geri çekilmesinden dolayı önümüzdeki hafta kar satışları mutlaka görebiliriz. Ama biz ana trende odaklandık. Ana trend nedir? Gram altın TL fiyatında 4500 lira, ons altın tarafında 3500 dolar seviyesi Kasım ayına kadar beklediğimiz seviyeler bunlar. Peki ne olacak? Pazartesi günü çok önemli bir gün. Bunun haberini geçen hafta ben size verdim. Köşe yazılarımda da verdim. Geçen haftaki özür dilerim. En son paylaştığım videoda da bunun haberini ben size verdim. Dedim ki artık sıra Rusya'ya mı geldi? Evet, benim nazarımda sıra Rusya'ya geldi. Ve ben bu köşe yazımı yazdıktan 2 gün sonra Donald Trump, dün akşam X ve Instagram hesabından da paylaştım bunu size. Donald Trump önemli bir açıklama yaptı. Trump dedi ki Rusya benim canımı sıkıyor, Rusya benim moralimi bozuyor ve Rusya ile alakalı pazartesi günü önemli bir açıklama yapacağım dedi. Pazartesi günü Rusya açıklamasını yakından takip etmeye devam ediyoruz ve bunun haberini ben size geçen hafta verdim. Yazının linkini de paylaştım. Burada önemli gelişmeler bekliyorum ve buradaki manşetim şuydu: sıra Rusya'da mı? Evet arkadaşlar, sıra Rusya'da ve Rusya ile Türkiye ilişkilerini de yakından takip etmeye devam ediyorum. Diğer yandan petrol fiyatlarında düşüşlerin kalıcı olmayacağını <clears throat> ifade etmiştim. Burada haftalık kapanışta 70.16 dolar seviyesinde, yani %2.57'lik bir yükselişle Brent petrolün varil fiyatı kapanış yaptı. Tekrar 68-72 dolar seviyesini takip etmeye devam edeceğiz ve düşüşler benim nazarımda kalıcı değildir. Bitcoin muhteşem bir performans gerçekleştirdi. 118.911 dolar seviyesine kadar yükseldi. Muhteşem bir performanstı ve özellikle son bir aydır artık Bitcoin tarafında en kötü geride kaldı. Hedef 120 bin dolar seviyesiyle alakalı birçok açıklamalarım vardı. 120 bin dolar seviyesine ramak kaldı. Şimdi bu kadar yükselişlerden sonra mutlaka kar satışı gelebilir. Takip edeceğim seviye 114.500 120 bin dolar seviyesi. Bu bant aralıklarını kısa vadede takip edeceğim. Ama en Kısa sürede 120 bin dolar seviyesi. Ondan sonra 140 bin dolar seviyesine hedef alan bir yükseliş trendi beklemeye devam ediyorum Bitcoin tarafında. Elinde Bitcoin bulunduran arkadaşlarımızın bana göre aceleci davranmaması gerekiyor. Ancak altcoin'lerde birçok yatırımcının parası hala pul oldu. Yani hala kazanamadılar. Onların da bence Eylül ayına kadar beklemesi gerekiyor. Geçen hafta yine yatırım fonları ve Türk TL mevduatlarına stopaj oranının artırıldığı açıklaması geldi. Bu stopaj oranındaki artış %17,5 olarak güncellendi. Bu tarafta da bir yorum yapmayacağım. Sürece zarar vermemek için veya farklı algılanmamak için. Ama şunu söyleyebilirim. Bunlar sürpriz gelişmeler değil. Asıl sürpriz gelişmeler duyup da inanamayacağınız şeyler olacak. O yüzden stopaj tarafındaki %17,5'luk bir artış benim nazarımda çok da sürpriz değil. Kıymetli arkadaşlar, 15 Temmuz Salı günü Türkiye'de resmi tatil, yani Demokrasi ve Milli Birlik Günü dolayısıyla resmi tatil, Borsa İstanbul 100 endeksi kapalı. O yüzden resmi dairelerde veya resmi işlemlerde işlem yapacak olan arkadaşlarımızın salı günü resmi tatil olduğunu bilmesi gerekiyor veya unutmuşlarsa anımsatmak isterim. Borsada işlem yapacak veya bankalarda işlem yapacak veya resmi dairelerde işlem yapacak arkadaşlarımızın tekrar bilgisi olsun. Resmi tatil dolayısıyla piyasalar kapalı olacak ama serbest piyasalar açık olacak. Önümüzdeki hafta <clears throat> küresel piyasalarda yoğun veri akışlarının olduğu bir hafta olacak. En önemli veri Amerika'daki enflasyon verisi. Her ayın ikinci haftasında Amerika'daki enflasyon verisini yakından takip etmeye devam ediyoruz ve salı günü saat 15'te Amerika'da TÜFE verisi açıklanacak. Çarşamba günü 15.30'da da üfe verisi açıklanacak. O yüzden eğer piyasayı ikiye ayırmak gerekiyorsa salıdan önce salıdan sonra olarak ikiye ayırmak lazım. Salı günü Türkiye'de resmi tatil olduğundan dolayı, yani bankalar kapalı olduğundan dolayı veya bankalar kapalı olduğundan dolayı bankacılık uygulamasındaki makas aralıkları çok açık olacağından dolayı bir pozisyon almak isteyen arkadaşlarımızın pazartesi günü pozisyon açması lazım veya çarşamba günü karar vermesi lazım. O yüzden Amerika'da açıklanan enflasyon verisiyle birlikte piyasalarda sert dalgalanma yaşanınca hemen hamle yapacağım, alacağım, satacağım diye bir şeyi unutun. Çünkü bankalardaki makas aralıkları bayağı açık olacak. Serbest piyasalar açık olacak. Fiziki tarafta hamle yapabilirsiniz ama sanal ortamda bir hamle yapamazsınız. Onun bilgisini özellikle vermek istiyorum. Çarşamba günü yine saat 15.30'da üfe verisi. Yine çarşamba akşamı saat 21'de, akşam 9'da FED 5 kitabı yayımlanacak. Bu tarafı da yakından takip etmeye devam edeceğiz. Genel itibariyle, genel hatlarıyla birlikte anlatacaklarım bu kadar. Yine pazartesi günü saat 10'da Invesco özel yapmış olduğum canlı yayınla YouTube kanalımda karşınızda olacağım. Haftanın açılış rakamlarını, haftanın genel teknik beklentilerini o videoda açıklayacağım. Çarşamba günü saat 10'da YouTube kanalımda canlı yayında görüşmek dileğiyle.
Ben şimdiden şahsınıza, evlatlarınıza, ailenize selam ediyorum. İyi hafta sonları diliyorum. Pazartesi günü saat 10'da görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.
BİTLO kripto para platformu sundu.
BİTLO senin devrin Bitlo.